Çocuklar! Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz bahçede? Arkadaşlar, bakın çocukların yanına doğru gidiyorum. Kadircan'ın arkadaşı Ertuğrul gelmiş. Ay, hani siz bahçe belleyecektiniz? Ha? Gidiyorum. Gidiyorum. Halen daha gidiyorum. Kadircan. Kadircan'dan cırıltı sesi geldi arkadaşlar. Bakın oradalar. Müberra'yı buldum. Müberra. Kızım ne yapıyorsun burada? Ay. Erik mi? Hani bahçe belleyecektiniz? Bizi mi? Bakar mısınız arkadaşlar? Kadircan'ın arkadaşı Ertuğrul gelmiş. Kırmızı eriği akşamüstü toplayacağız.
Hayır, daha bu kadar kırmızı erik toplayacağız.
Şimdi değil oğlum.
Hani şimdi şimdi.
He?
Kırmızı erik de çok. Anne bir komik hiç yaşamışız.
Ne komikliği yaşadınız.
Tamam mı? Yani ay ya.
Bakabilir miyim eriklerinizde?
Gazo koy kanka.
Şöyle.
Ay.
Gazo.
Ay.
Gazo. Bu çürümüş.
Birer tane de yiyin de göreyim sizi.
Gazo. Bu da çürümüş.
Hadi.
Gazo.
Birer tane yiyin bakayım nasıl, güzel mi?
Haydi bismillah.
Hadi bismillah.
Ertuğrul sen başla.
Hadi bismillah.
Oo, sulu sulu erik, sulu sulu erik arkadaşlar, sulu sulu. Bak.
Ondan sonra sıra
Sen de ye. Seninki biraz ekşi Müberra. Harika değil mi? <laughs> Hadi şimdi bahçe belliğinde.
Kırmızı eriğe.
Kırmızı eriğe şimdi gidemezsiniz. Akşamüstü.
Tarla belirledikten sonra kırmızı erik.
Yok, akşamüstü kırmızı eriği toplayacağız.
Niye?
Çünkü akşam hava serinleyince. Tamam, tarla belleyecek misiniz?
Bir şey bir şey göremeyiz ama.
Hayır, o kadar karanlık değil. Hadi gelin tarla belleyin bakayım nasıl belleyeceğiniz. Bak bahçe burada duruyor ama.
Ha, erikleri şey yapalım. Yiyelim.
Erikleri yiyin.
Müberra. Merdivenin üstünde bel var, onu alıp gelsene.
Nasıl alıp gelecek onu Müberra Kadircan?
Alır.
Nasıl alacak?
Gide, gidecek, eline alacak, bize getirecek.
Ay Müberra ne yaptın sen?
Anne nereye geldi?
Tam bana vurdun eriği Müberra.
Göğüs sahtana mı geldi?
Evet. Hadi çıkın yukarıya. Çıkın bakayım nasıl tarla belleyeceksiniz. Bunlar tarla belleyene kadar arkadaşlar akşam olur. Kadircan Müberra'ya diyor ki bana beli getir. Müberra sana nasıl bel getirsin? Müberra bir de öyle bir şeyler yapmayacaksın. Tamam bak bana vurdun. Tamam.
Şurada merdivende bel var.
Heh.
Onu alacağım kanka.
Şimdi de Ertuğrul'a dedi arkadaşlar. Hadi. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım ne olacak. Kadircan'la Ertuğrul nasıl tarla belleyecek?
Ben.
Bayağı da sıcak var arkadaşlar.
Haydi.
Ay. Çok da sıcak var ha. Bunaltıcı bir sıcak var arkadaşlar. Nasıl?
Tamam.
Yok oğlum, hayır. Hadi şimdi.
Hafta sonu.
Hafta sonu olur baban evdeyken.
Yes.
Müberra neredesin kızım?
Ertuğrul da gelecek.
Bakacağız. Ertuğrul al da gel oğlum. Alıp gelebilecek mi?
Hı hı.
Ha?
Ertuğrul o da seni bulur.
Getir oğlum. Nasıl belleyeceğiniz tarlayı bir bakalım. Ertuğrul gel. Aa, belden su akıyor. Baksana yağmur suyu girmiş onun içine Ertuğrul. Hadi oğlum al da gel. Müberra sen ne yapıyorsun?
Kanka erikler şurada.
<laughs> Sen bahçe mi belleyeceksin annem?
Erikler şurada yersin kanka.
Ha? Hadi. Sizle beraber frenk üzümü toplayalım. Olur da. Hadi Ertuğrul. Ertuğrul belleyecek arkadaşlar.
Ver ver onu bana ya.
Müberra düştü. <laughs> Kadircan biraz bellesin Müberra. Yine başladı Müberra. Müberra. Abini bakalım belleyebilecek mi kızım? Müberra her zamanki gibi. <laughs> Müberra her zamanki gibi ağlama metoduna geçti arkadaşlar. Kadircan bir dur bakalım belleyebilecek mi Müberra? Ertuğrul. Oğlum o kadar yukarıdan değil, sen bu iş...
Kanka bu ne?
<laughs> Sen bu işi biliyorsun gibi Ertuğrul. Hadi oğlum.
Biliyorum da.
Ha? Bilmiyormuş gibi yapıyorum desene. Ha Müberra sen belleyebilecek mi?
Yani.
Durun bakalım arkadaşlar, Müberra bir şey yapıyor. Bir bırak Kadircan. Eyvah. Müberra. Eyvah. Kadircan. Kadircan Müberra'ya bir müsaade eder misin?
Bir şeyi belleyemiyor, ben yapacağım.
Kadircan. Tamam bir Müberra'ya müsaade et. Bir kere müsaade.
Bağırma.
Kadircan Müberra'ya bir kere bir müsaade et oğlum hadi.
O bana bir kere müsaade etsin.
Müberra bir tane müsaade et abi. Bakın arkadaşlar Müberra yine başladı cırlamaya.
Ya şu çocuğu ver şunu.
Kadircan.
Benim almadım ben.
Müberra, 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 Müberra. Gel bundan yap sen gel.
Aferin sana Ertuğrul. Örnek ol Kadircan'a.
Bundan ben yapacağım.
Ha?
Yap.
Hadi. <laughs> Müberra'yı öyle yaparsan öyle olursun. Armut fidanını bozma. Kadircan dikkat et armuta. Gel kızım. Gel bak. Kadircan niye cırlıyorsun sen? Ha? Bak Ertuğrul belliyor bak.
Onun içine.
Ertuğrul sen daha önce bahçe işi yaptın mı?
Ertuğrul.
Evet.
Ha bu ne kanka?
Aferin sana Ertuğrul.
Kır
Aferin sana Ertuğrul. Belli bakayım kızım. Belleyebilecek misin? Hadi annem. Kadircan evden bir kap getirir misin oğlum? Ne oldu Müberra?
Ayağımı acıttım.
Hadi kızım belli.
Bu ben bu. Boşa gitti.
Nasıl boşa gitti?
Gazi.
Bir tarafı boşa gitti.
Olsun oğlum. Bayağı bir güzel belliyorsun. Müberra. Kadircan ne yapıyorsun oğlum?
Anne azıcık geri gel. Geri git.
Eyvah, Kadircan tarla yapayım derken arkadaşlar bizi resmen dövdü. Ha? Kazı Kadircan kazı. Kazı bakalım. <laughs> Yavaş kafalarına vurursun. <laughs> Arkadaşlar Kadircan ne yapmaya çalışıyor hiç anlamış değil. <laughs>
Ben geliyorum.
Sen yaptın mı Müberra?
Yok.
Ertuğrul.
Efendim.
Oğlum evde Kadriye yengen var ya.
Evet.
Git ona söyle sana bir kova versin de al gel bana.
Tamam.
Tamam. Aferin sana, çok güzel bahçe belledin. Hı hı.
Kalk bağırma kalk.
Kadircan ne yapıyorsun yerde sen Kadircan?
Kalk bakayım.
Allah aşkına Kadircan kalk. Müberra. Daha belleyecek mi annem?
Hı hı.
Yoruldun ama.
Müberra beş dakika yap sonra bana verecek.
Tamam orada var ya Kadircan al.
Tabii.
Al işte Kadircan sen de yap.
Ben Gazi ile beraber yapmak için geldim abraya.
Ee, tamam yap işte.